Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda e, home tuşu veya güç tuşu bozuk cihazlarda recovery moda nasıl girebiliriz sizlere onu göstereceğim. Tabii ki de bu iOS cihazlar için geçerli. Şimdi arkadaşlar e, three U Tools adlı programı zaten açıklamalarda sizlere vereceğim. O programı açıyorsunuz. Toolbox bölümüne geliyorsunuz. E, telefonumuz açıkken ve kabloyu taktıktan sonra arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Neredesin? Enter Recovery Mode. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Ardından e, farklı bir yazı çıkacak. Şu anda zaten bende recovery modda olduğu için arkadaşlar şu an çıkmıyor. E, devam et seçeneği gibi bir şey çıkacak ve devam et de bastıktan sonra arkadaşlar sizi recovery moda otomatikman açacaktır arkadaşlar. At, e, atacaktır. E, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Zaten e, yazılım nasıl yüklenir bu aşamadan sonrası zaten merak ediyorsanız arkadaşlar, nasıl yazılım yüklenir diye merak ediyorsanız, iOS sürüm düşürme veya sürüm arttırma seçeneklerini bilmiyorsanız arkadaşlar kanalımda bulabilirsiniz diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.